Evet değerli dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ENKAİ konuğumuz, Enkai'nin bilançosuna bakacağız. Yol haritasına bakacağız. Duygu ve düşüncelerimizi dile getirmeye çalışacağız. Ee, bildiğiniz üzere ENKAİ bir zamanlar piyasa değeri en yüksek şirketlerden bir tanesiydi. Yani Borsa İstanbul'un en değerli şirketlerindeydi. E, bu sıralamayı tabii bazı şirketlere kaptırdı ve e, son bilançoyla beraber e, piyasa değeriyle bence fark yaratabilecek şirketlerden bir tanesi olabilme ihtimali yüksektir. Ama onun öncesinde tabii ki bu cümlenin altını doldurmak gerekiyor. Bilanço geldi. Bu bilançoya bir bakalım, nasıl bir bilanço göndermiş, iyi mi kötü mü? Onunla ilgili duygu ve düşüncelerimizi paylaşmaya çalışacağız. Çünkü bazı nüanslar var, bazı tüyolar var. Olumlu, olumsuz yönde ikisini de çok iyi bir şekilde değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Şimdi yıllık bazda baktığımızda satışlarını yüzde otuz dört seviyesinde arttırmış. Brüt kar yüzde on dokuz seviyesinde artmış. Esas faaliyet karı yüzde sekiz, FAVÖK yüzde beş, net dönem karı da eksiden artıya geçtiğini burada görebiliyoruz. Burada esas faaliyet kar ve FAVÖK gayet e, zayıf geldiğini söylememde fayda var. Yani şirket zaten üç aşağı beş yukarı yüzde beşlik yüzde onluk bir büyümeye sahiptir eğer gerçekleşirse. Tabii yüzde yirminin üstünde büyümeler gerçekleşir ise faaliyet karında, FAVÖK'ta, bu da tabii bu şirket için inanılmaz rakamlar olacaktır. Çünkü şirket zaten büyük bir şirket. Şimdi F K'ya, cari F K'ya baktığımızda on dört virgül altmış iki, F K ortalaması yirmi dokuzlardaymış. yirmi dokuz F K ortalaması an itibariyle cari F K'ya baktığımızda on dört virgül altmış bir. Yani burada baktığımızda e, neredeyse yüzde yüzlük bir prim olduğunu, söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü buradaki kar marjı, e, F K marjı inanılmaz seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz. Ama bir sonraki kaleme geçtiğimizde, yani prospektif F K'ya baktığımızda aslında bu on dört F K'mız yedi F K'ya düşecektir. Karlılık bu şekilde gelmeye devam eder ise, gelir ise, gelir ise bu şirket yedi F K ile işlem görecektir. Şimdi yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuzlu F K'lardan yedi F K'ya düşmesi demek, e, tabii e, sürdürülebilir bir ortamda inanılmaz bir potansiyel taşıyabilme ihtimali söz konusu olabilir. Ama biraz sonra iskonto ekranda ve büyüme oranlarında, karlılık oranlarında bunların detaylarına gireceğiz. F D F A V O'ya baktığımızda dokuzmuş. F D F A V O K ortalaması sekiz virgül yirmi dokuz. Neredeyse e, nötr diyebileceğimiz seviyelerde gelmiş ama bir tık daha pahalı olduğunu söyleyebiliriz. Piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda bir virgül yirmi ikiden bir virgül on yediye düşmüş. Burada da yine aynı şekilde firma değeri bölü e, defter değerine baktığımızda hala uygun olduğunu görebiliyoruz. Net borç FAVÖK'a baktığımızda da eksilerde. Niye? Çünkü kasasında altmış üç altmış dört milyar seviyesinde bir para olduğunu yine ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Yabancı para pozisyonunu yüzde otuz yedi seviyesinde artırmış, yani on yedi milyar seviyesinde yabancı para pozisyonu varmış. İnanılmaz rakamlar burada. Yatırım faaliyetlerinden gelir elde etmiş bir beş milyar seviyesinde yatırım faaliyetlerine gelir elde ettiğini burada görebiliyoruz. Bu da ciddi anlamda net kara yansıdığını görüyoruz.
E, giderlere baktığımızda iki buçuk milyar, ikisini çıkart, neredeyse üç aşağı beş yukarı iki buçuk milyarlık bir katkı geldiğini görebiliyoruz. Ertelenmiş vergi giderine baktığımızda dört yüz yedi milyon seviyesine, finansal gelirlere baktığımızda yedi yüz kırk dört milyon seviyesinde, finansal giderlere baktığımızda yedi yüz on üç seviyesinde, esas faaliyet dışı finansal giderlere baktığımızda yedi yüz on üç milyon, yatırım yabancı para çevrim farklarından iki milyar yedi yüz milyon seviyesinde gelmiş. Sürdürülen faaliyetlerde yani vergi geliri giderine baktığımızda iki buçuk milyar iki milyar iki yüz elli iki milyon seviyesinde ne yapmış efendim? Ee, vergi gideri söz konusu olmuş. Geçmiş yıl karı birikiyor. Gayet güzel. Bu da şirketin yarın öbürsü gün bir bedelsizliği ya da ne bileyim bir e, temettü ödemesiydi. Bunları yapabilme ihtimali var. Bu da bu şirket için gayet güzel. yüz yirmi bir milyar seviyesinde geçmiş yıl karı var. E, piyasa değeri zaten yüz doksan iki milyar. Gayet güzel rakamlar. Yani beklediğimiz güzel tablolardan bir tanesi. Şimdi brüt kar marjına baktığımızda bir önceki çeyreğin üstünde, net kar marjında bir daralma, FAVÖK marjında bir iyileşme olduğunu görebiliyoruz. Öz kaynak karlılığı enflasyonun çok ama çok altında olduğunu yine söylemekte yarar var. Ama özellikle son bir, iki, üç, dört çeyrektir istikrarlı bir şekilde büyümesi de şirketin uzun vadede bir umut vaat ettiğini söyleyebilme ihtimalimiz söz konusu olabilir. Hemen şöyle biraz detaya girelim. Büyüme oranlarına baktığımızda hem yıllık bazda hem de çeyreksel bazda güçlü büyümeleri görebiliyoruz. Çeyreksel bazda net dönem karı ve satış gelirlerinden bir daralma meydana gelirken yıllık bazda herhangi bir sıkıntı olmadığını ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Özellikle burada yatırımlarını arttırmış. Aynı şekilde çeyreksel bazda da yatırımlarını arttırdığını görebiliyoruz. Büyüme oranlarına baktık. Karlılık oranlarına bir bakalım. İçe, yıllık bazda güzel bir karlılık geçirememiş. Neden? Brüt kar marjı ve FAVÖK marjında daralmalar meydana gelmiş. Çeyreksel bazda baktığımızda net kar marjı dışında bütün e, karlılıkta e, büyümeler meydana geldiğini görebiliyoruz. Bu da güçlü bir çeyrek geçirdiğinin kanıtıdır. Likidite oranlarına baktığımızda gayet güzel gibi duruyor. üç aşağı beş yukarı. Cari oran iki virgül altmış dört e, yükselmiş. Likidite oran iyileşmeler söz konusu. Nakit oran iyileşmiş. Finansal borç oranı e, daralmış. Kaldıraç oranı daralmış. Aktif devir hızı iyileşmiş. Stok devir hızı artmış. Çeyreksel bazda baktığımızda cari oran azalırken likidite oran, nakit oran iyileşmeler meydana gelmiş. Finansal borç oran daralmış, kaldıraç oran yükselmiş, aktif devir hızı daralmış, stok devir hızı ise ne yapmış? İyileşmeler meydana geldiğini görebiliyoruz.
Grafiklerle büyüme oranlarına baktığımızda satışlar çeyreksel olarak düştüğünü burada yine ne görebiliyoruz? Esas faaliyet karına bir bakmak gerekiyor. Çeyreksel net kardan ziyade esas faaliyet karı bizim için önemlidir. Evet, bir önceki çeyreğin üstünde geldiğini yine ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Ölüsü zaten üç milyar seviyesinde kar açıklıyormuş. Faaliyet karı elde ediyormuş. dört kere üç on iki milyar seviyesinde esas faaliyet karından fazla bir kar açıklayabilme ihtimali söz konusu olabilir. Evet. Şimdi değerli dostlar altı milyar dört yüz elli yedi dört yüz yetmiş dört milyon seviyesinde bir dönem karı açıklarken işletme faaliyetlerinden nakit akışları üç milyar seviyesine çıkmış. Daha önceki çeyrekte eksiymiş. Şirket bu son üç aylıklarda gayet güzel bir e, işletme faaliyetlerinden nakit akış ürettiğini burada bize gösteriyor. E, yat, maddi ve maddi olmayan duran varlıkların alımından kaynaklanan nakit çıkışlarına baktığımızda yine bir önceki çeyrekten daha fazla e, ciddi anlamda ne yapmış? E, yatırım yaptığını görebiliyoruz. dört katlık bir beş katlık bir büyümeden bahsediyoruz. İskonto oranına baktığımızda değerli dostlar yıl sonu beklenen tahmini net kar yirmi altı milyar seviyesinde. Bu veriler ışığında prospektif hisse başına karımız dört virgül kırka yani iki yirmiden iki katına çıkacakmış. Prospektif F K'mız yedi virgül yirmi bire düşecekmiş. Bu veriler ışığında FAVÖK'a göre on altı T L, prospektif edere göre on sekiz, bir lot olması gereken eder fiyatımız üç yüz altı, üç yüz dokuz T L, yatırımlara göre hedef fiyatımız yüz on dört T L olarak karşımıza çıkıyormuş. Yıl sonunda da beklenilen tahmini net karımız altmış dört T L olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle burada öz kaynaklarına bakmak istiyorum. Öz kaynaklarına baktığımızda kısa vadeli yükümlüleri ve uzun vadeli yükümlüleri rahat bir şekilde karşılayabilecek bir öz kaynağa sahip olduğunu söyleyebiliriz. Dönem varlıklarına da baktığımızda finansal borçlarını ve net borçlarını rahat bir şekilde ödeyebilir. Çünkü net borçta da herhangi bir şey yok. Kasasında da altmış dört milyar seviyesinde bir para varmış. Gayet güzel bir para. Bu kasada niye duruyor bu para? Bence yatırım yapsa iyi olur. Güzel hamleler etseler güzel olur diye düşünüyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeyenleriniz varsa takip etmeyi de unutmasınlar. Gayet güzel bir bilanço açıklamış.